Boyun posun devrilsin. Görmemiş karı. Beni çatır çatır çatlattı. Ben o karının yanında dünya güzeliyim be.
Öylesin elbet. Hadi yatalım artık. Bağırışıp da çocukları uyandırma.
Sanki çocuklarını düşünen birisin. Sefalet içinde yaşatıyorsun hepimizi.
Biraz daha sabır, güzel karıcığım.
Sabırla ne düzelecek ki be?
Bileti unuttun galiba. Piyango çıkınca sen o görmemiş karıya nispet yapacaksın.
Piyango çıkınca Allah cezanı versin hemen. Ulan garanti mi sana çıkacağı manyak herif? Kalk defol, defol gözün görmesin seni.
Dur. Yahu sabah olacak neredeyse. Bir lokma uyuyalım.
Hayır, git başka yerde uyu. Sana tahammül edemiyorum artık.
Dur etme vay.
Ulan kalksana, kalk ulan!
Ulan. Ha.
Uy.
Ne oldu baba, annem naz mı yapıyor?
Naza razıyım. Eziyet yapıyor, eziyet.
Eziyet mi?
Konuşma lan, hayvan herif.